Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz Hellium10. Helium 10'de dropshipping ürünlerini ne kadar hızlı bulduğumuzu sizlere göstermek istiyoruz. Tools kategorisinde bulunan Black Box'a bastığımızda görmüş olduğunuz gibi karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Ben Helium 10'in tamamını değil, sadece dropshipping'de ürün arama stratejisini anlatacağım, bilginiz olsun. Öncelikle Advanced seçeneğine basıyoruz ve karşımızda böyle bir ekran beliriyor. Find Product denilen bölümde hangi pazar yerinde çalışıyorsanız o pazar yerini seçebilirsiniz. Buna Kanada, Meksika, Almanya gibi ülkeler dahil fakat Helium 10'i Avrupa pazarında çok iyi bulmuyorum açıkçası. Çünkü elimde daha iyi programlar olduğu için. Öncelikle ben burada Kanada'da arama yapacağım. Helium 10'in şöyle bir sıkıntısı var, bunu belirteyim. Helium 10'de maksimum 200 adet ürün çekebiliyoruz. O yüzden kategori bazlı ürün araması yapacağız. Bilginiz olsun. Öncelikle Review Count bölümünü boş bırakarak ratingi, normalde bakın tekrar söylüyorum, anlatım stili ve ürün bulma stili FBA modeline göre değil dropshipping'e göredir, bilginiz olsun. Ratingi minimum 3.5'ta bırakıyoruz. 3.5 rating neydi? Amazon ratingi anlatmadık ki. Amazon'un mevcut rating sistemi ürünün yıldızlandırma yani puanlama derecelendirilmesi. Bilginiz olsun. Burada minimum 3.5 bırakıyoruz. Maksimum değer zaten 5. O yüzden gayet yeterli bir değerdir 3.5 dropshipping için. FBA olmuş olsaydı bunu daha farklı bir birim yazacaktık. Best Sellers Rank ürünün mevcut sıralandırılması. Örnek veriyorum clothing yani işte kumaş kategorisinde herhangi bir şekilde Amazon'da Kanada bölümünde atıyorum kafadan 6,5 milyon ürün var. Bu 6,5 milyon ürünün kendi bazında bir puanlandırma derecesi var. Best Sellers Rank de bu puanlandırma derecesine verilen ad. Best Seller Ranks. Ben şimdi burada minimum 65 ile 70 bin arasında dropshipping'de kullanıyorum. Kullandırıyorum. 65 bin olması bizim için çok avantajlı. Çünkü ilk %5'te kalan kısmı bizim için genelde lanse ediyor. Yani %5'e kadar maksimum kısmı lanse ediyor. Burada shipping size ürünün paketle boyutlandırılması, paket boyutlandırılması, ebat boyutlandırılması ve ağırlığı söz konusu. Maksimum ağırlığına 2 diyebiliriz. Bir LB'si 439 gram civarında, 436 gram civarında ve 800-850 gramlık bir ürün olduğu zaman doğal olarak kargo ücretlendirmesi ona göre olacaktır. Fulfillment olarak bahsedilen FBM'e göre mi arıyoruz, FBA'ye göre mi arıyoruz, Amazon'un içerisinde Amazon'un sattığı ürünleri mi arıyoruz? Bunu seçmemizi istiyor. Biz genellikle FBM ağırlıklı kalmayı tercih ediyoruz ama bunu iki stilde nasıl yapabiliriz? Hemen şöyle söyleyeyim. Şimdi toplamda burada ürünün satıcı sayısı var arkadaşlar. Şimdi ben FBA ile FBM'in ikisini de ararsam benim için daha avantajlı olacak ama satıcı sayısı bizim için çok önemli. Fakat Amazon'un sattığı herhangi bir veri ve ürüne girmek istemediğimi belirtiyorum.
Daha demin ne demiştim? Mevcut Hellium10 bize maksimum 200 ürün veriyor bir aramada. O yüzden kategori bazlı aramak bizim için çok büyük bir avantaj olur. Kategori bazlı tek tek aramanızı öneriyorum burada. Çünkü buradaki gireceğiniz bir tık düşük değer veya fazla değer 200'ün içerisinde belki 10 tane, belki 20 tane, belki 50 tane, belki farklı bir 200 tane ürününüzü atlamanızı sağlayacak. O yüzden atlamaması için burada kategori bazlı gitmek bizim için daha iyi olacak. Ben baby kategorisi rastgele tıkladım. Bunu hiç şey yapmayın. Ürünlerimizde varyasyon kelimesine değinmek istiyorum. Varyasyonlu ürünler istemiyoruz. İhlallerin birçoğu varyasyonlu ürünlerden geldiğini biliyoruz çünkü. Varyasyon nedir? Ürünün farklı, mesela örnek veriyorum, tamam kesmeyeceğim buraya, problem yok. Doğal anlatım her zaman daha iyi. Elimizde herhangi bir şekilde bir ürün var. Bu bir ayakkabı diyelim. Bunun numaralandırılması, işte 35, 36, 37 farklı numaralandırılması ya da işte üstümüzdeki gömleğin, tişörtün veya herhangi bir şekilde kullandığımız bir materyalin farklılandırılarak aynı asin altında sergiliyor olmasına varyasyon deniyor. Ve varyasyonlu ürünleri istemiyoruz. Buraya da varyasyonları 0 0 girdim. Maksimuma da 0 girebilirsiniz. Minimuma da bu size kalmış. Normal doğal el alışkanlığı olarak ben bunları 0 0 girdim. Minimum satıcı sayısı dropshipping'de 3 bırakıyoruz. Neden? Çünkü dropshipping içerisinde ihlaller çok alınabiliyor. Marka sahibi olabilir. Karşımızdaki wholesale eğitim, yani wholesale yapan bir arkadaşımız olabilir. O yüzden herhangi bir şekilde ihlale açık bir pazar veya mağaza istemiyoruz. O yüzden number of sellers'ı 3, 3 ve üstü olarak bırakabiliriz. Burada çok güvenlik istiyorsanız 4 de bırakabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sales mevcut bana vereceğin üründe ben bir fiyatlandırma koymak istiyorum. Fiyatlandırmayı neye göre koyabilirim? Ürünleri satarken pazar yerinde %20 kar marjıyla satıyorsam ben tutup buraya 2 dolar yazamam. Ya da 4 dolar yazamam. Çünkü %20 ile sattığım zaman 80 centlik gibi bir kazanç sağlayacak. O yüzden minimum 35-40 dolar bandında olması, maksimumda sermaye açısından 150 dolara kadar bana ürün veriyor olması benim için yeterli. Çünkü 35 dolarlık şu anki Buybox, mevcut Buybox'tan ürün sattığımda mevcut %20 kazandığımda 6,5-7 dolar kazanırım. Ama maksimumda da tek bir ürüne %20 bıraktığımızda aynı eşdeğeri görmeyiz. O yüzden maksimum fiyatlandırılmasının çok büyük fiyatlı ürünleri de girilmesini tavsiye etmiyorum. Bilginiz olsun. Aylık satış sayısı diyorum ki ben bu da şu şekilde bırakacağız. Aylık satışı ürünün minimum 20 ile 25 arası olsun. Şöyle düşünün, biz minimuma 3 satıcı girmiştik. Bunu 4, 5, 6, 7, 8 diye sınıflandırıldığımızda Buybox'ın döngüsü olması için ve Buybox bize geldiğinde ürün satıyor olabilmek için minimum 25 olarak bırakmamızda fayda var. 25 satış ve üstü olarak bize sınıflandırılacak. Arkadaşlar Hellium10 FBA mantığında değil dropshipping mantığında anlattığımı unutmayın. Burada Search seçeneğini tıkladığımızda Daha deminki baby kategorisinde girdiğimiz filtrelere göre varyasyonsuz aylık minimum 20 satan ürünleri ve ratingde minimum 3.5'ta bıraktığımız bir arama gerçekleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi burada ürünün fiyatları var. Ne fiyat girmiştik? 135 Kanada dolarıyla 150 Kanada doları arası girmiştik. Ve görmüş olduğunuz gibi mevcut buy box'ı bunun üzerinde kesinlikle göremezsiniz. Geçiyorum. Sales rank derecelendirmesi kategoriye göre 65.000, 60.000, 55.000 sizi girebilirsiniz. 65.000 girdik ve 65.000'in üzerinde hiçbir şekilde ürün göremezsiniz, bilginiz olsun. Gene geçiyorum. Bunlar ürünlerin mevcut aylık olarak toplamda yaptığı cirolar. Daha demin bunun filtresi vardı ama onu atladım bilerek çünkü drop odaklı gidiyoruz. Export XLSX Excel'e çektiğimizde görmüş olduğunuz gibi baby kategorisinde dropshipping'e uyarlı yüzlerce ürünü, 200 tane ürünü aynı anda çekmiş bulunuyoruz. Bu asimleri CTRL-C yaparak yazılım programınıza yükleyebilirsiniz. Yasaklı marka ve liste ile alakalı bir video atacağız. O listenin içerisinde burada eğer daha önce ihlal alınmış ürünler vesaire varsa bunlar da devre dışı kalacak. Bilginiz olsun. Kanalda eğitimlerimize devam edeceğiz. Dropshipping içerisinde bulunan Helium 10'in mevcut ürün arama stratejisini söyledim. Bütün kategorileri tek tek çekerek rahatlıkla ürünlerinizi bulabilirsiniz. Hoşça kalın, mutlulukla kalın diyerek ürün bulma eğitimi birinci dersten sonra görüşürüz diyeyim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videolarımızı hiçbir şekilde edit yapmayacağız ya da kesme biçme olmayacak. Doğal olarak ne anlatıyorsak aynı şekilde kalacak. Hoşça kalın, mutlulukla kalın.